Farklı dersten herkese merhabalar. Bu dersimizde köklü sayılarla ilgili bir konu 10 soru yapacağız. Bu konuyla ilgili sorular çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. İlk sorumuz bize bir ifade vermiş, eşitlik vermiş. Bu ise x'i soruyor bize buradan. Bunu nasıl yazacağız? Köklü sayılarda bir yazım şekli vardı. Ne yapıyorduk? Bize bir kök içerisinde a işte üzeri x, y verildiyse biz bunu nasıl yazabiliyorduk? A üzeri şu üssü hemen yukarıda tutuyorduk aynı şekilde bölü şu bölüyü kökü bölü olarak alıyorduk buraya. Sonra burayı da y şeklinde yazıyorduk. O zaman yazarsak bunu 2 üzeri eksi x bölü 3 eşittir. 1 bölü 0,5 yerine 1 bölü 2 yazabiliriz. Onun üzerine de 4 eksi x yazabiliriz. Şu karekökü ise yine 2 olduğu için şu şekilde 2 olarak yazabiliriz. Daha sonra bir sonraki adımda bunu yine tekrar aynen yazalım. 1 bölü 2 ise 2 üzeri eksi 1 şeklinde yazabilirim. 4 eksi x bölü 2. Burada da şu eksiyi dağıtabiliriz. 2 üzeri eksi x bölü 3 eşittir 2 üzeri eksi 4 artı x bölü 2. Şu an ikisinin de taban kısımları eşit olduğu için bunlar gider. Yani bu kısımlar tabanlar eşit olduğuna göre üstler de eşit olmak zorunda. O zaman eksi x bölü 3'ü ben giderim. Eksi 4 artı x bölü 2'ye eşitlerim. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi 2x eşittir eksi 12 artı 3x. Buradan eksi 2'yi diğer tarafa, eksi 12'yi de bu tarafa atarsak 12 eşittir 5x'ten x eşittir 12 bölü 5 olarak bulunmuş olur. Bir sonraki soru. Bu işlemin sonucunu soruyor bize. Bu da klasik çok sorulan sorulardan. Nasıl yapacağız? Kök içerisinde şu 49 0.49'u 49 bölü 100 şeklinde yazabilirim. Artı 0.16'yı da 16 bölü 100 şeklinde yazabilirim. Eksi küp kök içerisinde 8 bölü 1000 şeklinde yazabilirim. 49 bölü 100 7 bölü 10'un karesidir. 16 bölü 100 olması için 4 bölü 10'un karesi alınması gerekiyor. Aynı zamanda 2 bölü 10'un da kübü alınırsa şu yukarıdaki ifade elde edilir. Hepsini küçülttüm. Artık buraları ne? Bakın buralar 2, bunda 3. Buralar 2 ise bu birbirini götürür ve bu mutlak değer olarak işte 7 bölü 10 şeklinde çıkacak. Ki zaten pozitif olduğu için içerisi hiç mutlak değerle uğraşmaya bile gerek yok. 7 bölü 10 şeklinde çıkacak. Yine 2'ler gitti. Bu mutlak değer yani normal 4 bölü 10 şeklinde çıktı. Eksi bu nasıl çıktı? 3'ler gitti. Tek sayı olduğu için bu direkt aynen çıktı. Burada işlemleri yaparsak paydalar aynı olduğu için normal işlemler yapılır. 7, 4 tane yaptı 11. 11'den 2 çıkardık. 9 bölü 10 yani 0,9 olarak cevabı bulmuş oluruz.
Bir sonraki soru, bu ifadenin reel sayı olması için x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Şimdi köklü sayılarda şöyle bir şey vardı. Eğer burası çift ise, yani 2, 4, 6, 8 ise bu içerideki x ifadesi tamamen içeride kökün içerisinde ne varsa büyük eşit 0 olacaktı. Dikkat edin, burada da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yoksa ne vardır buralarda? 2 vardır. Yani bunlar kareköktür. O zaman çift olduğu için burası ne yapacağım? Burası daima büyük eşit 0 olmak zorunda. Aynısını buradan da yapacağız. Yani x eksi 3 büyük eşit 0. Buradan eksi 3'ü diğer tarafa atarsanız x büyük eşit 3 gelir. Buradan x'i diğer tarafa atarsanız 16 büyük eşit 2x. Her tarafı 2'ye bölersek 8 büyük eşit x geldi. Bu ikisini de birleştirip yazarsak nasıl yazılır? 8 büyük eşit x büyük eşit 3. Burada alabileceği değerler x'in 8, 7, 6, 5, 4 ve 3 şeklinde listelenir. Peki burası işte 100 ve işte x 20 şeklinde olsa teker teker bunları yazacak mıydım? Hayır. Kolay bunu hesaplama yolu da var. Neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artı 1. Buradan da siz işte burada 6 tane terim var. 6 tane. Buradan da 6 olduğunu görürsünüz buradan. 5 bölü 1'den 5 artı 1'den 6. Buradan da 6 tane terim olduğu gelir. Hemen bir sonraki soru. Burada bir işlem vermiş ve bunun sonucunu soruyor. Buralar eğer çift ise çıktığı zaman mutlak değer olarak çıkacaktı. Bakın buralarda hiçbir şey yoksa karedir. Bu 2, bu 2 birbirini götürür ama bu mutlak değer eksi 7 olarak çıkar. Şu eksi sorunun eksisi. Bu 2 2'yi götürdü. Bu da nasıl çıktı? Mutlak değer 5 olarak çıktı. Burası tek olduğu için sıkıntı yok. Şu 8 yerine de ne yazabiliriz? 2 üzeri 3 yazabiliriz. Yani eksi 2 üzeri 3. Şurası eksi 2 üzeri 3'ün kübü şeklinde ve bu 3 ile 3 giderse bu buradan eksi 2 olarak çıkacak. Ama dikkat edin, bir de burada eksi var. O zaman şu şekilde yazabiliriz onu. Tamam, mutlak değerimiz ne yapar? Eksi 7'yi 7 yapar. Eksi 5, şu iki eksi de birbirini artı yapar. Buradan cevabımızı 4 olarak bulmuş oluruz. Bir sonraki soru. Kök 16, kök 4 ve küp kök 2'nin çarpımı sonucu nedir demiş. Dikkat edin, burada çarpım olması için şunlar karekök. Gidip karekökle siz küp kökü çarpamazsınız. O yüzden önce bir küp derecelerini eşitlememiz lazım. Nasıl eşitliyorduk? Bunların ikisinin ortak katı ne? 6. 6 da bunların ortak katı. Küp kök 16'yı nasıl 6 yaparız şu kısmını? 2 ile çarparsak. Ama burayı 2 ile çarparsanız içerisini de 2 ile çarpmayı unutmayın. Ama üst olarak, yani üstünü alıyorsunuz. O zaman nasıl olur? Yani nasıl yapıyoruz bunu? 16. Hani burada 2 vardı. Geldim bunu dışarıdan 3 ile çarptım. O zaman buraya da 3. kuvvetini aldım. Burayı da 3 ile çarpacağız. Şurayı da 3 ile çarpacağız. O zaman burayı da 3 ile aldım. Burayı ise 2 ile çarpacağız. Yani o zaman buraya da şöyle 2 yazacağım. Burası da 3, 2 çarpı 3 olacak. Burada 2 vardı. Şu an hepsinin şu kısımları 6 oldu dikkat ederseniz. Yani 6. kökten 16 nedir? 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 12 oldu burası. 2 üzeri 4'tür 16. Bir de bunun kübü şu ikisi çarpılır. 2 üzeri 12 olur. Çarpı yine kök 6'da şu 4 yerine ne yazabiliriz? 2'nin karesi yazabiliriz ama bir de kübü var orada. Bu ikisi çarpılır ne olur? 2'ni 2 üzeri 6 olur. Çarpı yine 6. kökten 2 üzeri 2. Dikkat edin, bütün kökler aynı. Bütün kökler aynı olduğuna göre hepsi bir tane çarpan içinde yazılabilir. 2 üzeri 12, 2 üzeri 6, 2 üzeri 2 şeklinde ve buradan ne gelir? Kök 2 üzeri 20 6. kökten bu şekilde cevabı elde etmiş oluruz. Bir sonraki sorumuz, bu işlemin sonucu kaçtır? Paydayı tam sayı yapmak için eşneliğiyle çarpmamız lazım. Bunların hepsinin eşnelikleri işte burada gördüğünüz sayılardır. Çarpıyorum, ne oldu yukarısı? 4 kök 2 bölü 2 eksi, buradaki eksi sorunun eksisi, buraya dikkat. Kök 2 eksi 1 bölü. Şimdi burada kök 2 ile kök 2'yi çarptık. Ne oldu? 2. Eksi 1 ile artı 1 çarptık. Ne oldu? Eksi 1. Bu şekilde yapıyorduk bunu. 2 parantezinde 2 artı kök 2 bölü. Burada ise 2 ile 2'yi çarptım, ne oldu? 4. Eksi kök 2 ile kök 2'yi çarptım, ne oldu? 2. Buradan ne gelir? Sadeleşti. 2 kök 2. Burası 1'dir. O yüzden şu eksi de alacak buraya. Yani eksi kök 2 artı 1 şeklinde. Buradan ise ne geldi? 2 geldi. Bu 2 ile de bu sadeleşir. Buradan gelen şey ise 2 artı kök 2'dir. Şimdi burada kök 2'ler gitti. Ne geldi? 3 artı 2 kök 2 olarak cevabımı bulmuş oldum. Bir sonraki soru, bu ifade neye eşittir diyor. Şimdi şöyle bir eğer bu ifade bana şu şekilde verilmiş olsaydı, yani şurası 2 kök 3'lü verilmiş olsaydı, diyecektim ki iki sayının çarpımı burayı veriyorsa, işte toplamı da burayı veriyorsa özel bir yazımı vardı. Şuranın 2 olmasını istiyorum ben. Orayı nasıl 2 yaparım? O zaman çünkü bir kural uygulayabileceğim. Nasıl 2 yaparım orayı? Parantez içerisini bir 2 ile çarpalım, bir de 2'ye bölelim. Değil mi? O zaman bunu yapabiliyorduk. O zaman ne olur burası? 2 parantezinde 2 eksi kök 3 bölü 2. Bu kökün ayrılma özelliği vardı. Yani şunu şöyle yazabiliyorduk. Bu kökün dağılma özelliği vardı. Bunu nasıl yazabiliriz? Dağıttığımızı düşünelim. Şu 2'yi dağıttığımızı düşünelim. 4 artı 2 kök 3 kök bölü, işte bu kökü ayırabiliyorum. Yani kök 2 şeklinde ayırabiliyorum. Artı burayı da çarpalım. 4 eksi 2 kök 3 kök bölü kök 2. Şimdi burada şu ifade işte tam istediğim ifade. Burada 3 ile 1 çarpımı burayı veriyor. 3 ile 1 toplamı burayı veriyor. O zaman ben şunu yazabilirim oraya. Kök 3 artı kök 1 yani 1 bölü paydada ne var? Kök 2.
Artı. Burada ne yazabiliyorum? Çarpımlar burayı veriyor, toplamları burayı veriyor. Ama aradaki işaret eksi olduğu için kök 3 eksi 1 yazıyorum bölü kök 2. Burada işlemleri yaparsanız birler gider. 2 kök 3 bölü kök 2. Paydayı da kök 2'den kurtarmak için kök 2 ile çarparsanız 2 kök 6 bölü 2 o da eşittir kök 6 olarak cevabı bulmuş oluruz. İç içe sonsuz kök muhabbeti vardı. Onunla ilgili bir soru. Bu ifade m'e eşit olsa şu içerisindeki ifade de nedir? M'dir değil mi? O zaman şöyle yapıyoruz. Bunlarda hiç formül ezberlemiyoruz. Daima bu mantık. Şimdi küp kökten kurtarmak için her tarafın kübünü alıyorum. Ne olur o zaman? Şu kökten kurtuluruz. 2m eşittir m küp olur. Her iki tarafı m'e bölerseniz 2 eşittir m kare. Buradan m ne gelir? Kök 2. İşte bu benim şu köklü ifademin cevabı kök 2'ymiş. Artı şurası ne olacak? Burada da şuraya hadi şu ifadeye n diyelim. İçerisi de ne oluyor? N oluyor. Onu da şöyle yazıyorum. 6 artı n eşittir n. Her iki tarafın karesini alıyorum ki şu karekökten kurtulayım. Çünkü burada 2 var. O zaman ne oldu? Karekök gitti. 6 artı n eşittir n kare. Diğer tarafa attım. Bu eşitlik geldi. 3 ile 2 eksi 3 artı 2. Buradan n ya 3 ya eksi 2 gelir. Köklü bir şeyin cevabı şu eksi olamayacağından biz artı 3 olan alırız. Yani burada da cevabımız 3'müş. O zaman ikisini toplarsak kök 2 artı 3 veya 3 artı kök 2 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Bir sonraki soru sıralama sorusu. Şimdi hangisi birbirinden büyüktür diye soruyor. Bir kere bir büyüklük bulabilmek için bizim kök derecelerimizin de eşit olması lazım. Eşitler mi? Hayır. Bunları neyle eşitleyebilirim? 6'da eşitleyebilirim. O zaman şuraları nasıl 6 yaparım? Demin yaptık. Bunu 2 ile çarparım. Bunu da 3 ile çarparım. Burayı da 2 ile çarparım. O zaman yazalım A ne oluyor? A kök 6 dereceden 3'ün 2 ile çarptığım için şu yukarısı da karesi. B ne oluyor? 4'tü burası. Burası 6. 3 ile çarptığım için burası 3 oldu. Şu 3'ü hem içeriyle çarpıyorsunuz hem buraya. Ama dikkat edin 3 kere 4 yapmıyorsunuz. O 3'ü buranın üstüne getirip koyuyorsunuz. Burada ise kök 6 2 üzeri 2 şeklinde oldu. Çünkü 2 ile çarpmış oldum. Burada ne geldi? 9 kök 6 A değeri için. B değeri için 64 kök 6. C değeri için de 4 kök 6. Artık hepsinin kök değerleri eşit gördüğünüz gibi. İçlerine bakacağım. Hangisi büyükse o büyüktür. O zaman B büyük, A büyük, C şeklinde cevabı bulmuş olurum. Şimdi bu soruya bakalım. Bu soruya bakalım. Burada iç içe kökler var. İç içe kökler var. Öncelikle iç içe kökler varsa bunları nasıl yazabiliyorduk? Kök 3, işte kök 2, işte kök 4 olsun. Bunların hepsini çarparak bunları bir kök altında yazabiliyorduk. İşte 2 çarpı 3 6, 24 şeklinde yazabiliyorduk. Burada da öyle yapalım. 2 kök var, çarptık 4 oldu. 5. dereceden yukarısı 4. Burada ikisini çarptık ne oldu? 4. dereceden 4. Bu 4 ikisi de götürür. Ne olur burası o zaman? Ne olur burası?
5 artı 7 o da eşittir 12 olarak cevabı bulmuş oluruz. Bonus sorularımız da varmış. Onlara da bakalım. A'yı 4. dereceden kök 8 olarak vermiş. Bu ifade neye eşittir demiş. Şimdi öncelikle şu ifadeyi nasıl yazabilirim? Bu ifadeyi nasıl yazabilirim? A'yı getirip orada bir yerine koyalım. Kök 8 4. dereceden ve bunun karesi eksi 3'ün renklere dikkat eksi 1. Şimdi şurası, şu kısım, bu kısım şurada karesi olduğu için, şurada da 4 olduğu için aslında onu şöyle yazabilirim ben. Şu 2 ile 4 sadeleşir. 8 şurayı şöyle 2 olarak yazabilirim. Eksi 3. Onu nasıl yazdım? Detayını da şöyle anlatayım. 8 üzeri şurada 4 var değil mi? Burada da 2 var. Bu aslında 8 üzeri 1 bölü 4'dür şu köklü kısım ve bu da 2'dir. Bu 2 ile de burayı çarparsan ne olur? 8 üzeri 2 bölü 4 olur. Onu da sadeleştirdiğin zaman 8 üzeri 1 bölü 2 ki bu da kök 8 demektir. Yani bu şekilde yaptım. Burayı silelim artık. Bu ifadenin bize tersini soruyor. Peki kök 8 nedir? O da 2 kök 2'dir. 2 kök 2 eksi 3 üzeri eksi 1. O da ne olur? 1 bölü 2 kök 2 eksi 3. Eşleniyle çarpalım ki kurtaralım bunu. Paydayı kökten. Ne oldu yukarısı? 2 kök 2 artı 3 bölü. Şurada 2 kök 2 2 kök 2 ile çarparsanız 8 eksi 9 olur burası da 3 ile 3 çarparsanız. Ve buradan bir eksilik gelmiş oluyor yani. O zaman cevabımız eksi 3 eksi 2 kök 2 olarak bulunmuş oldu. Ve son sorumuza geldik. Burada kök içerisinde 2m artı kök m 2 olduğuna göre m kaçtır demiş. Bu tarz sorularda öncelikle şu kökün ayrılma özelliği vardı. Bunu yazalım bir. Bunu bu şekilde yazabilirim. Şurada ikisi de kök m olduğuna göre kök m parantezine almaya çalışalım. Kök m parantezine alınca böyle bir şey ifade ettik, böyle bir ifade elde ettik. Her tarafı kök 2 artı 1'e bölersek buradan kurtulmuş oluyoruz. Yani kök m eşittir 2 bölü kök 2 artı 1 şeklinde bulmuş oluyorum. Burada eşleniyle çarparsam bunu, eşleniyle çarparsam şu kök m ifadesi 2 kök 2 eksi 1 bölü buradan da 1 geliyor. Yani kök m ifadesi aslında şurayı genişletirsek 2 kök 2 eksi 2'ye eşitmiş. Ama bana ne lazım? Bana m lazım. M'i nasıl bulacağım? Her iki tarafın karesini alırsak buradan kök gider ve m'i buluruz. O zaman m eşittir 2 kök 2'nin karesi nedir? Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani 8 kök 2 artı ikincinin karesi 4. Buradan ne geliyor? 12 eksi 8 kök 2 olarak m'i de bulmuş olurum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız buraya tıklayarak veya en alt köşedeki gülücüye tıklayarak abone olabilirsiniz. Videolarımı paylaşın ki daha çok kişiye ulaşalım, daha çok kişi öğrensin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Siz de bol bol çözüm soru çözün.